Beşinci vecih, hayat-ı içtimaiyece inat ve tarafgirlik gayet muzır olduğunu beyan eder. Eğer denilse hadiste ihtilaf-ı ümmeti rahmetün denilmiş. İhtilafsa tarafgirliği iktiza ediyor. Hem tarafgirlik marazı mazlum avamı zalim havasın şerrinden kurtarıyor. Çünkü bir kasabanın ve bir köyün havası ittifak etseler, mazlum avamı ezerler. Tarafgirlik olsa mazlum bir tarafa iltica eder, kendisini kurtarır. Hem tesadüm-ü efkardan ve tehalüf-ü ukulden hakikat tamamıyla tezahür eder. El cevap, birinci suale deriz ki, hadisteki ihtilafsa müsbet ihtilaftır. Yani her biri kendi mesleğinin tamir ve revacına say eder. Başkasının tahrip ve iptaline değil, belki tekmil ve ıslahına çalışır. Ama menfi ihtilaf ise ki garazkârane, adavetkârane birbirinin tahribine çalışmaktır, hadisin nazarında merduttur. Çünkü birbiriyle boğuşanlar müsbet hareket edemezler. İkinci suale deriz ki, tarafgirlik eğer hak namına olsa, haklılara melce olabilir. Fakat şimdiki gibi garazkârane, nefis hesabına olan tarafgirlik haksızlara melcedir ki onlara noktayı istina teşkil eder. Çünkü garazkârane tarafgirlik eden bir adama şeytan gelse, onun fikrine yardım edip tarafgirlik gösterse, o adam o şeytana rahmet okuyacak. Eğer mukabil tarafa melek gibi bir adam gelse, ona haşa lanet okuyacak derecede bir haksızlık gösterecek. Üçüncü suale deriz ki, hak namına, hakikat hesabına olan tesadüm-ü efkar ise, maksatta ve esasta ittifakla beraber vesailde ihtilaf eder. Hakikatin her köşesini ishar edip, hakka ve hakikate hizmet eder. Fakat tarafgirane ve garazkârane, firavunlaşmış nefs-i emmare hesabına hotfuruşluk, şöhretperverane bir tarzdaki tesadüm-i efkardan barikayı hakikat değil, belki fitne ateşleri çıkıyor. Çünkü maksatta ittifak lazım gelirken, Öylelerin efkârının küre-i arzda dahi noktayı telakisi bulunmaz. Hak namına olmadığı için nihayetsiz müfritane gider. Kabili iltiyam olmayan inşikaklara sebebiyet verir. Hali alem, hali alem buna şahittir. Elhasıl, el hubbu lillah vel buğlu fillah vel hükmü lillah olan desatir aliye düsturu harekat olmazsa nifak ve şikak meydan alır. Evet, el buğlu fillah vel hükmü lillah demezse, o düsturları nazara almazsa, adalet etmek isterken zulmeder. Cayı ibret bir hadise. Bir vakit İmam-ı Ali radıyallahu anh bir kafiri yere atmış, kılıncını çekip keseceği zaman o kafir ona tükürmüş. O kafiri bırakmış, kesmemiş. O kafir ona demiş ki, neden beni kesmedin? Dedi, seni Allah için kesecektim fakat bana tükürdün, hiddete geldim, nefsimin hissesi karıştığı için ihlasım zedelendi. Onun için seni kesmedim. O kafir ona dedi, beni çabuk kesmen için seni hiddete getirmekti. Madem dininiz bu derece safi ve halistir, o din haktır dedi. Hem medar dikkat bir vaka. Bir zaman bir hakim bir hırsızın elini kestiği vakit eseri hiddet gösterdiği için ona dikkat eden adil amiri onu o vazifeden azletmiş. Çünkü şeriat namına, kanun ilahi hesabına kesseydi, nefsi ona acıyacaktı ve kalbi hiddet etmeyip fakat merhamet de etmeyecek bir tarzda kesecekti. Demek nefsine o hükümden bir hisse çıkardığı için adaletle iş görmemiştir. Cayı teessüf bir haleti içtimaiye ve kalbi İslam'ı ağlatacak müthiş bir marazı hayatı içtimai. Harici düşmanların zuhur ve tehacümünde dahili adavetleri unutmak ve bırakmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi en bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde, şu cemaat-i İslamiye'ye hizmet dava edenlere ne olmuş ki, birbiri arkasında tehacüm vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken, cüz'i adavetleri unutmayıp, düşmanların hücumuna zemin hazır ediyorlar. Şu hal bir sukuttur, bir vahşettir. Hayat-ı içtimaiye-i İslamiye'ye bir hıyanettir.
Medar-ı ibret bir hikaye. Bedevi aşiretlerinden Hasenan aşiretinin birbirine düşman iki kabilesi varmış. Birbirinden belki 50 adamdan fazla öldürdükleri halde Sipkan veya Haydaran aşireti gibi bir kabile karşılarına çıktığı vakit o iki düşman taife eski adaveti unutup omuz omuza verip o harici aşireti def edinceye kadar dahili adaveti hatırlarına getirmezlerdi. İşte ey müminler, ehli iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış ne kadar aşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilir misiniz? Birbiri içindeki daireler gibi 100 daireden fazla vardır. Her birisine karşı tesanüt ederek el ele verip müdafaa vaziyeti almaya mecburken onların hücumunu teshil etmek, onların harimi İslam'a girmeleri için kapıları açmak hükmünde olan garazkârane tarafgirlik ve adavetkârane inat hiçbir cihetle ehli imana yakışır mı? O düşman daireler ehli dalalet ve ilhattan tut, ta ehli küfrün alemine, ta dünyanın ehval ve mesaibine kadar birbiri içinde size karşı zararlı bir vaziyet alan, birbiri arkasında size hiddet ve hırsla bakan, belki 70 nev'i düşmanlar var. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın ve siperin ve kal'an uhuvvet-i İslamiyedir. Bu kal'ayı İslamiye'yi küçük adavetlerle ve bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı İslamiye olduğunu bil, ayıl. Ehadis-i şerifede gelmiş ki ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı müthişe-i muzırraları, İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından istifade ederek az bir kuvvetle nev-i beşeri hercümerç eder ve koca alemi İslam'ı esaret altına alır. Ey ehli iman! Zillet içinde esaret altına girmemek isterseniz aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı innemel müminune ihvetün kal'ayı kutsiyesi içine giriniz, tahassun ediniz. Yoksa ne hayatınızı muhafaza ve ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Malumdur ki iki kahraman birbiriyle boğuşurken bir çocuk ikisini de dövebilir. Bir mizanda iki dağ birbirine karşı muvazenede bulunsa, bir küçük taş muvazenelerini bozup onlarla oynayabilir. Birini yukarı, birini aşağı indirir. İşte ey ehli iman, ihtiraslarınızdan, ve husumetkârane tarafgirliklerinizden kuvvetiniz hiçe iner. Az bir kuvvetle ezilebilirsiniz. Hayat-ı içtimaiyenizle alakanız varsa, el mümini lil mümini kel bünyanil mersusi yeşüttü ba'duhu ba'da. Düsturu aliyeyi düsturu hayat yapınız. Sefaleti dünyeviyeden ve şekaveti uhreviyeden kurtulunuz. Altıncı vecih, hayat-ı maneviye ve sıhhat-ı ubudiyet, adavet ve inatla sarsılır. Çünkü vasıtayı halas ve vesile-i necat olan ihlas zayi olur. Zira tarafgir bir muannit, kendi amali hayriyesinde hasmına tefevvuk ister. Halisen liveçhillah amele pek de muvaffak olamaz. Hem hüküm ve muamelatında tarafgirini tercih eder, adalet edemez. İşte ef'al ve amali hayriyenin esasları olan ihlas ve adalet, husumet ve adavetle kaybolur. Şu altıncı vecih çok uzundur. Fakat kabiliyet-i makam kısa olduğundan kısa kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin ve ke'eyyin min dâbbetin lâ tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyâküm ve huves-semî'ul alîm. Ey ehli iman! Sabıkan adavet ne kadar zararlı olduğunu anladın. Hem anla ki adavet kadar hayat-ı İslamiye'ye en müthiş bir maraz-ı muzır dahi hırstır. Hırs sebebi haybettir ve illet ve zillettir ve mahrumiyet ve sefaleti getirir. Evet, her milletten ziyade hırsla dünyaya saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti bu hükme bir şahid katıdır. Evet, hırs, zihayat aleminde en geniş bir daireden tut, ta en cüz'i bir ferde kadar sui tesirini gösterir. Tevekkül vari talebi rızk ise bilakis medar rahattır ve her yerde hüsnü tesirini gösterir. İşte bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan meyvedar ağaçlar ve nebatlar, tevekkülvari, kanaatkârane yerlerinde durup hırs göstermediklerinden rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanlardan pek fazla evlat besliyorlar. Hırsla rızıkları peşinde koştukları için pek çok zahmet ve noksaniyetle rızıklarını elde edebiliyorlar. Hem hayvanat dairesi içinde zaaf ve acz lisan haliyle tevekkül eden yavruların meşru ve mükemmel ve latif rızıkları hazine-i rahmetten verilmesi ve hırsla rızıklarına saldıran canavarların gayrimeşru ve pek çok zahmetle kazandıkları nahoş rızıkları gösteriyor ki, hırs sebebi mahrumiyettir, tevekkül ve kanaatse vesile-i rahmettir. Hem daire-i insaniye içinde her milletten ziyade hırsla dünyaya yapışan ve aşkla hayat-ı dünyeviyeye bağlanan Yahudi milleti, pek çok zahmetle kazandığı, kendine faydası az, yalnız hazinedarlık ettiği gayrimeşru bir servet-i ribai ile bütün milletlerden yedikleri sille-i zilletü sefalet, katl ve ihanet gösteriyor ki, hırs madeni zillet ve hasarettir. Hem haris bir insan her vakit hasarete düştüğüne dair o kadar vakalar var ki, el harisu haibun hasir, darb-ı mesel hükmüne geçmiş, umumun nazarında bir hakikati âmme olarak kabul edilmiştir. Madem öyledir, eğer malı çok seversen hırsla değil, belki kanaatle malı talep et, ta çok gelsin. Ehli kanaat ile ehli hırs iki şahsa benzer ki büyük bir zatın divanhanesine giriyorlar. Birisi kalbinden der, beni yalnız kabul etsin, dışarıdaki soğuktan kurtulsam bana kafidir. En aşağıdaki iskemleyi de bana verseler lütuftur. İkinci adam güya bir hakkı varmış gibi ve herkes ona hürmet etmeye mecbur imiş gibi mağrurane der ki, bana en yukarı iskemleyi vermeli. O hırsla girer, gözünü yukarı mevkilere diker, onlara gitmek ister. Fakat divanhane sahibi onu geri döndürüp aşağı oturtur. Ona teşekkür lazımken teşekküre bedel kalbinden kızıyor. Teşekkür değil, bilakis hane sahibini tenkit ediyor. Hane sahibi de ondan istiskal ediyor. Birinci adam mütevazıane giriyor, en aşağıdaki iskemleye oturmak istiyor. Onun o kanaati divanhane sahibinin hoşuna gidiyor. Daha yukarı iskemleye buyurun der. O da gittikçe teşekküratını ziyadeleştirir, memnuniyeti tezayüd eder. İşte dünya bir divanhane-i Rahmandır. Zemin yüzü bir sofrayı rahmettir. Derecat-ı erzak ve meratib-i nimet dahi iskemleler hükmündedir. Hem en cüz'i işlerde de herkes hırsın sui tesirini hissedebilir. Mesela iki dilenci bir şey istedikleri vakit hırsla ilhah eden dilenciden istiskal edip vermemek, diğer sakin dilenciye merhamet edip vermek herkes kalbinde hisseder. Hem mesela gecede uykun kaçmış, sen yatmak istesen, lakayt kalsan uykun gelebilir. Eğer hırsla uyku istesen, aman yatayım, Aman yatayım dersen bütün bütün uykunu kaçırırsın. Hem mesela mühim bir netice için birisini hırsla beklersin, aman gelmedi, aman gelmedi deyip en nihayet hırs senin sabrını tüketip kalkar gidersin. Bir dakika sonra o adam gelir, fakat beklediğin o mühim netice bozulur. Şu hadisatın sırrı şudur ki, nasıl ki bir ekmeğin vücudu tarla, harman, değirmen, fırına terettüp eder, öyle de tertibi eşyada bir teenni hikmet vardır. Hırs sebebiyle teenniyle hareket etmediği için o tertipli eşyadaki manevi basamakları müraat etmez, ya atlar düşer veyahut bir basamağa noksan bırakır, maksada çıkamaz. İşte ey derdi maişetle sersem olmuş ve hırsı dünyayla sarhoş olmuş kardeşler! Hırs bu kadar muzır ve belalı bir şey olduğu halde nasıl hırs yolunda her zilleti irtikab ve haram helal demeyip her malı kabul ve hayat-ı uhreviyeye lazım çok şeyleri feda ediyorsunuz. Hatta Erkan-ı İslamiye'nin mühim bir rüknü olan zekatı hırs yolunda terk ediyorsunuz. Halbuki zekat her şahıs için sebebi bereket ve dafi beliyattır. Zekatı vermeyenin herhalde elinden zekat kadar bir mal çıkacak, ya lüzumsuz yerlere verecektir ya bir musibet gelip alacaktır. Hakikatlı bir rüyayı hayaliyede, 1. Harbi Umumi'nin 5. senesinde bir acayip rüyada benden soruldu. Müslümanlara gelen bu açlık, bu zayiat-ı maliye ve meşakkat-i bedeniye nedendir? Rüyada demiştim, Cenab-ı Hak bir kısım maldan onda bir, yani her sene taze verdiği buğday gibi mallardan onda bir veya bir kısım maldan 40'ta bir, haşiye, yani eskiden verdiği 40'tan ki her senede galiben ve laekal ribhi ticari ve nefsi hayvani cihetiyle o 40'tan taze olarak 10 adet verir. Kendi verdiği malından birisini bizden istedi, ta bize fukaraların dualarını kazandırsın ve kin ve hasetlerini men etsin. Biz hırsımız için tamakarlık edip vermedik. Cenab-ı Hak müterakim zekatını 40'ta 30, 10'da 8'ini aldı. Hem her senede yalnız bir ayda 70 hikmetli bir açlık bizden istedi. Biz nefsimize acıdık, muvakkat ve lezzetli bir açlığı çekmedik. Cenab-ı Hak ceza olarak 70 cihetle belalı bir nevi orucu 5 sene cebren bize tutturdu. Hem 24 saatte bir tek saati hoş ve ulvi, nurani ve faydalı bir nevi talimat-ı Rabbaniye'yi bizden istedi. Biz tembellik edip o namazı ve niyazı yerine getirmedik. O tek saati diğer saatlere katarak zayi ettik. Cenab-ı Hak onun kefareti olarak 5 sene talim ve talimat ve koşturmakla bize bir nevi namaz kıldırdı demiştim. Sonra ayıldım, düşündüm, anladım ki o rüyayı hayaliyede pek mühim bir hakikat vardır. 25. sözde medeniyetle hükmü Kur'an'ı muvazene bahsinde ispat ve beyan edildiği üzere beşerin hayatı içtimaisinde bütün ahlaksızlığın ve bütün ihtilalatın menşei iki kelimedir. Birisi, ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? İkincisi, sen çalış, ben yiyeyim. Bu iki kelimeyi de idame eden cereyan-ı riba ve terk-i zekattır. Bu iki müthiş maraz-ı içtimaiyi tedavi edecek tek çare, zekatın bir düstur umumi suretinde icrasıyla vücubu zekat ve hürmeti ribadır. Hem değil yalnız eşhasta ve hususi cemaatlerde, belki umum nev-i beşerin saadet-i hayatı için en mühim bir rükün, belki devamı hayatı insaniye için en mühim bir direk zekattır. Çünkü beşerde havas ve avam iki tabaka var. Havastan avama merhamet ve ihsan ve avamdan havasa karşı hürmet ve itaati temin edecek zekattır. Yoksa yukarıdan avamın başına zulüm ve tahakküm iner. Avamdan zenginlere karşı kin ve isyan çıkar. İki tabakayı beşer daimi bir mücadele-i maneviyede, bir keşmekeş-i ihtilafta bulunur. Gele gele ta Rusya'da olduğu gibi say ve sermaye mücadelesi suretinde boğuşmaya başlar. Ey ehli kerem ve vicdan ve ey ehli sehavet ve ihsan!
İhsanlar zekat namına olmazsa üç zararı var. Bazen de faydasız gider. Çünkü Allah namına vermediğin için manen minnet ediyorsun. Biçare fakiri minnet esareti altında bırakıyorsun. Hem makbul olan duasından mahrum kalıyorsun. Hem hakikaten Cenab-ı Hakk'ın malını ibadına vermek için bir tevziat memuru olduğun halde kendini sahibi mal zannedip bir küfranı nimet ediyorsun. Eğer zekat namına versen, Cenab-ı Hak namına verdiğin için bir sevap kazanıyorsun. Bir şükranı nimet gösteriyorsun. O muhtaç adam dahi sana tabasbus etmeye mecbur olmadığı için izzet-i nefsi kırılmaz ve duası senin hakkında makbul olur. Evet, zekat kadar belki daha ziyade nafile ve ihsan yahut sair suretlerde verip riya ve şöhret gibi, minnet ve tezlil gibi zararları kazanmak nerede? Zekat namına o iyilikleri yapıp hem farzı eda etmek, hem sevabı, hem ihlası, hem makbul bir duayı kazanmak nerede? Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin illezî kal el mu'minu lil mu'mini kel bünyanil mersusi yeşüttü ba'luhu ba'la ve kal el kanaa'tu kenzul la yefna ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hatime gıybet hakkındadır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. 25. sözün 1. şulesinin 1. şuaının 5. noktasının makamı zem ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şeni bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz. İhtiyaç da yoktur. İşte eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta Ayetinde 6 derece zemmi zemmeder. Gıybetten 6 mertebe şiddetle zecreder. Şu ayet bilfiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor. Şöyle ki, malumdur ayetin başındaki hemze sormak, aya manasındadır. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede bir hükmü zımni var. İşte birincisi hemze ile der. Aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şey anlamıyor? İkincisi yuhibbu lafzıyla der. Aya, sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever? Üçüncüsü ehadüküm kelimesiyle der. Cemaatten hayatını alan hayatı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder? Dördüncüsü en ye'küle lahme kelamıyla der. İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı dişle parçalamayı yapıyorsunuz? Beşincisi ehihi kelimesiyle der. Hiç rikkati cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Ve hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Altıncısı meyten kelamıyla der. Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz? Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. İşte bak nasıl şu ayet icazkârane 6 derece o cürümden zecreder. Gıybet, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzet-i nefis sahibi bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Nasıl meşhur bir zat demiş, Ükebbiru nefsi an cezain bi gıybetin feküllü iğtiyabin cehdü mella lehu cehdün. Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Gıybet odur ki gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi kerahet edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Birisi şekva suretinde bir vazifedar adama der. Ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Birisi de bir adam onunla teşrik-i mesai etmek ister, seninle meşveret eder. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen, onunla teşrik-i mesai etme. Çünkü zarar göreceksin. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil, belki maksadı tarif ve tanıtırmak için dese, o topal ve serseri adam filan yere gitti. Birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Zulmüyle telezzüz ediyor, sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi amali salihayı yer bitirir. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, o vakit Allahümme gfir lena ve limen ittatebnahu demeli, sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. El bâgî huvel bâgî. Said Nursi.